Şu bombayı koyayım da sonra sıkıntı olmasın, evet. <laughs> Heh, ne oluyor be? Amanın bomba var. Bomba var, kaç.
Ulan götünden bıçaklayacağım seni, gel buraya. Gel buraya. Oğlum bomba var, kaç. Gerizekalı, bomba var dedim. Kalk lan. Mal.
Hop parkur style'a. Koş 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 koş. Kuş uçmayacak buradan kuş. Bekleyin. Lan sis atma uç. Ne oldu? Beklemiyordunuz değil mi? Al bakayım.
Aa, göremiyorum.
Seni kurtardım. <laughs> Eyvallah bro. Anam o ne öyle altın silah. Hemen almam lazım. Ver o silahı kardeşim. Bu silah kullanmalıyım ben, çok fena. Şuna baksana ya. Susturucusu bile altından ya. Gel lan buraya yağmacı pezevenk. Düşen silahları anca biz alırız. Ah!
Oğlum bir yürüdüğün yere dikkat et bir ya. Bir nasıl bir malsın sen ya?
Abi alt tarafı düştük yani. Mevzuyu büyütmeye gerek yok.
Sende var ya taşa sürecek akıl yok ha. Gerizekalı. Yürü lan. Yürü.
Al bu bomba götünüzde patlasın ibneler.
Yalnız var ya 10 numara siper olmuşum hacı. Ah, o ne lan? Anam bomba. As. Gözlüğüm. Ulan kaç paraydı o Ray-Ban biliyor musun? Al lan.
Gel buraya gel. Her Steam alan CSGO oynuyor. Sizin gibi mallarla biz nasıl kazanacağız ha gerizekalı? Mal ya.
Bak sakın salaklık yapayım deme. 3, 2, 1. Hadi saldır.
Lan arkana bak, arkana gerizekalı, arkana bak, arkana.
Vallahi böyle bir silahı rüyamda görsem alamazdım.
Param yoktu var ya, bulduğuma çok seviniyorum şu an. Bunu saklayayım böyle arkamda dursun. Tekliyle savaşayım, hatta mümkünse bıçakla savaşayım. Yani bu silah hep bende kalsın, hep bende kalsın ya, hiç gitmesin ya.
Amına kodumun teröristi. Şuraya bak, ne kadar salak varsa oyun almışlar ya. Yok böyle bir şey ya. Hey, bomba var. Bombayı niye defüze etmedin gerizekalı? Orada uyunur mu? Aptal herif. Gerizekalı.